Hepinize merhaba. Bugün konumuz Nosferatu filmi. Nosferatu filmi Robert Eggers tarafından yazılıp yönetilen ve başrolünde Bill Skarsgård'ın vampir rolünü oynadığı bir Amerikan gotik korku filmi. Yani aslında bu film Vampir Nosferatu'nun ardından Henrik Galeen tarafından yazılan ve işte Murnau tarafından yönetilen aynı adlı 1922 Alman dışa vurumculuğu filminin yeniden çekilmiş halde diyebiliriz. Aslında bu filmin düşünce aşaması 2015 yılında başlamış. Eggers, yani filmin yönetmeni Robert Eggers 2015 yılında bu projeyi başlatmış ama daha sonrasında işte The Lighthouse ve Northman filmlerini çekmeyi tercih etmiş ve bu filmi sürekli ertelemiş. Ve normalde Anya Taylor-Joy olacakmış ama işte sürekli projeler çakıştığı için projeden ayrılmak zorunda kalmış ve onun yerine Lily Rose Depp oynuyor filmde. Öncelikle tabii ki filmin bence estetiği hakkında konuşmalıyız. Film öncelikle çoğu sahnesinin Prag'da çekildiğini biliyoruz. Çünkü filmin genel olarak işlediği şey o gotik hava ve bu gotik hava tabii ki de nerede var en çok? Balkanlarda var ve işte Almanya ve çevresinde var. O işte şaşalı şatolar olsun ya da ne bileyim karanlık dünya olsun. Bunların hepsi dediğim yerlerde var. Ama filmin bence en iyi işlediği şeylerden birisi de tabii ki de kıyafetler. Hani kıyafetlerin daha doğrusu atmosfere kattığı şey. Ve burada da bence hem bu Alman gotiği hem de bir yandan da bu Victoria gotiği dediğimiz şeyi çok güzel bir şekilde yorumlamışlar ve çok güzel bir şekilde günümüz dünyasına göze hoş gelecek şekilde işlemişler. Bunu çok beğendim filmde. Ya film zaten genel olarak böyle görsel bir şov halindeydi. Özellikle böyle gotik film arıyorsanız, gotik filmleri seviyorsanız tamamen bir görsel şov gibiydi. Film atmosfer olarak da zaten birçok şekilde işte o gotik havayı ve o gotik elementleri filmin içinde bulunduruyordu ve zaten filmin başrolündeki kişi Bill Skarsgård zaten bir vampiri canlandırıyor ve vampir temalı bir filmde de tabii ki de gotik bir havanın olması çok daha doğal. Ama bunu bence daha güzel bir şekilde yapmışlar. Yani beklediğiniz böyle sıradan klasik vampir filmlerinden ziyade çok estetik, çok böyle nasıl desem göze hoş gelen bir hale getirmişler. Ki bu da zaten filmin en büyük artılarından birisiydi. Ama dediğim gibi bu film bir ikinci film. Yani ikinci film derken tabii ki konunun devamını anlatmıyor ama hani bu filmden daha önce zaten bir tane vardı ve bu da ikincisi onun. Ve o filmde 1922 yılında çıkan Nosferatu Bir Dehşet Senfonisi filmi. Ve bu film de zaten böyle kült bir film ve tür olarak da Alman dışa vurumculuğunu temsil eden bir film. Bu Alman dışa vurumculuğunda ne var? Bunu söyleyelim öncelikle. Genellikle işte bu filmlerde gerçek dışı ve çoğunlukla absürt dekorlar kullanılıyor. Ve işte perspektifler daha çok çarpıtılmış, ışığın ve gölgenin abartılı kullanımıyla sunuluyor filmler. Ve özellikle böyle genelde siyah temanın kullanıldığı filmlerde daha uygun oluyor. Genel olarak kısaca özetlememiz gerekirse de işte lanetlenmiş bir genç kadın var ve onu işte Lily Rose Depp oynuyor. Ve işte ona aşık olan ve önceden bahsedilmemiş bir dehşete sebep olan korkunç bir vampir var. Ve bu ikisinin arasındaki takıntılı ilişki konu ele alınıyor. Ve filmin bence en çarpıcı noktalarından birisi iki oyuncu da yani Lily Rose Depp ve Bill Skarsgård'ın oyunculuğu çok yüksek bir seviyede. Yani çok güzel oynamışlar. İkisi de gerçekten Harbiden yani peak yapmışlar diyebilirim. O açıdan filme çok büyük bir artı yazıyor. Filmde dediğim gibi en etkileyici taraf oyunculuklardan da ziyade atmosferdi. Ve buna her şeyle dahil edebilirim. Yani işte kıyafetler olsun, böyle mekanların, işte binaların tasarımı olsun ya da oyuncuların konuşma şekli olsun, kullandıkları İngilizce olsun. Onlar bile bence çok böyle o dönemin gotiğinin çok iyi anlatan bir şekilde yapıldığını düşünüyorum. Ve işte özellikle bu Victoria döneminde, Elizabeth döneminde yapılan işlere, yani kitaplara bakarsanız da ne bileyim Wuthering Heights mesela, Uğultulu Tepeler falan. Onlardaki o havayı aldım filmi izlerken. Sanki onları okuyormuş gibi hissettim filmi izlerken. Ve bu yani güzel hissettirdi filmi izlerken. Çünkü başarılı ve kaliteli bir iş olduğu izlerken belli oluyordu. Tabi filmde Willem Dafoe var. Mesela Emma Corrin var. Ya da ne bileyim Nicholas Hoult var. Böyle önemli oyuncular da var yani. Önemli dediğim tabii Willem Dafoe'nun yanında diğer iki isim çok önemli değil ama hani hikayeye derinlik kazandırabilecek başka karakterler de var bakınca aslında. Ama ya bence açıkçası o karakterlerin hikayede niye var olduğu bir tık yani iyi işlenememişti. Yani mesela Willem Dafoe'nun karakteri sanki hikayeye Willem Dafoe'yu da yerleştirelim abi mantığında yapılmış gibiydi. Pek gerek yoktu. Filmde neyi yapmaya çalışıyordu onu bile anlamadım. Sadece işte orta çağ büyüsü hakkında bir şeyler yapmaya çalıştı ama o da çok böyle gerekli miydi bilmiyorum. Yani karakter bir tık böyle gereksizliğe düştü ve dediğim gibi Lily Rose Depp ve Bill Skarsgård'ın oyunculuğu çok yüksekte kaldığı için onlarınki bir tık böyle sönük kaldı ve karakterlerine gerek yokmuş hissiyatı yaratıyordu. Yani bu yüzden açıkçası filmin eksi noktalarından birisi de buydu bence. Ve film ve oyunculuklar hakkında konuşurken Lily Rose Depp'in o abartılı sahneler hakkında konuşmazsak da olmaz. Hani bazıları için böyle çok abartı, yani ne yapıyor bu falan olmuş. Ama bence değişik bir sahneydi ve yani oyunculuğunu ben açıkçası beğendim. Bazen böyle aşırı oyunculuklar görünce rahatsız ediyor ama bu böyle rahatsız etmedi. Çünkü bence karakterin böyle bir karakter olduğu hikaye boyunca iyi işlendi. Bu kadının bir problemi var yani, belliydi. Ve bunu böyle abartılı bir oyunculukla göstermesi hem karakteri hem de karakterin anlatmaya çalıştığı şey, yani karakterin kafasında geçenleri diyeyim, çok iyi gösterdi bence. Tabii bir de şeyi de bahsetmek lazım. Yani Johnny Depp gotik filmlerde sürekli karşımıza çıkan bir adamdı. İşte Tim Burton'ın işlerinde olsun ya da ne bileyim işte Sleepy Hollow olsun falan, yani birçok gotik filmde vardı ve gotik filmlerin aranan yüzü gibiydi resmen. Şimdi kızı da aynı şeyi devam ettiriyor. Ya bu yüzden artık şu elinizi çekin şu piyasadan falan diyeceğim de neyse. Ya ama yani hepsi de çok güzel oynuyor. Johnny Depp de çok iyi oynuyordu. Kişiliğinden ayrı tutacak olursak. Hem de işte Lily Rose Depp'in de bu filmde performansı bence bayağı iyi. Yani kendisinin The Wiccan'da olan dizisi falan çok kötüydü de bu filmde en azından yani kariyerine artı bir şey koyabilmiş diyebilirim. Şimdi videoyu tamamlamadan önce bir de film hakkında böyle değişik özellikler buldum, değişik bilgiler buldum. Onlardan bahsedelim. Öncelikle mesela işte bu Orlok'un kalesi, Kont Orlok'un kalesi. Filmdeki vampir bu arada. İşte Hunedoara Castle diye bir yerde yaşıyordu ve bu da işte ayrıca Corvin Castle, yani Corvin Kalesi diye bilinen bir yermiş. Ve ayrıca bu kale Romanya'nın Transilvanya şehrindeymiş. Yani bu da çok vampirlerle özdeşleşmiş bir şehir. Ve bu Avrupa'daki en büyük kalelerden birisiymiş. Yani filmi yaparken hem Atmosferin oluşması için hem de o işte hissin verilmesi için ne kadar özen göstermişler. Bence çok belli olmuş yani böyle bir şeyde. Ve ayrıca işte Bill Skarsgård, bu vampiri oynayan oyuncu. Kendisini bu arada şeyden tanıyor olabilirsiniz. Netflix'in Ragnarok dizisinde erkek oyuncuydu. Şeyin Thor'un düşmanı erkek oyuncuydu. Neyse ve işte o bu filmde izlerseniz eğer şeyi fark etmişsinizdir. Sesi böyle inanılmaz kalın ve bunun için işte bu sesi elde edebilmek için bir opera koçuyla çalışmış. Opera öğretmeniyle çalışmış ve bence bu da bayağı güzel olmuş. Yani filmde gerçekten yani filme özenmişler ve bence bu en son diyeceğim şey bunu gerçekten ispatlayan bir şey. Bu filmde birçok sahnede kar yağıyor ve bu karlar kesinlikle CGI ile falan yapılmamış. Yönetmen Robert Eggers bu karı yaratmak için böyle potato flake diyor ama anladığım kadarıyla bu patates püresi gibi bir şey. Bu patates pürelerinin ezilip kar benzeri parçacıklara dönüştürüldüğü 1940'lardan kalma bir tekniği kullanmış. Hani yönetmen buna karar verdiğinde çoğu kişi CGI kullanmasını önermiş. Çünkü bu yasaklanmış bir şeymiş. Yani neden olduğunu bilmiyorum. Zehirli bir gazdan dolayı yasaklanmış. Ama Eggers bunu reddetmiş ve sonunda bu tekniği kullanarak eski filmlerdeki işte o şeyi geri döndürmeye çalışmış. Yani kısacası bir outro gibi, çıkış gibi bir şey yaparsak video için. Nosferatu gayet güzel bir film olmuş. Hem işte o atmosferiyle olsun, hem o yaşattırdıklarıyla olsun, hem oyunculuklarıyla olsun. Güzel bir film. Hani izlerken ulan vay be adamlar ne film yapmış demiyorsunuz kesinlikle. Yani o kadar böyle inanılmaz etkileyici bir film değil. Ama size hoş hissettiriyor ve size o sinema zevkini yaşattırdığını düşünüyorum. Yani izlerken o sinema zevkini yaşadım. O açıdan güzeldi gayet. Ha, bir puan verecek olsam istemem ama 10 üzerinden <laughs> 7 verebilirim. 7, 7.2 falan. Neyse, bu videomuz da bu kadardı. Bugün Nosferatu filminden ve işte benim bu film hakkında bahsetmek istediklerim hakkında konuştuk. Çok devrik bir cümle oldu ama neyse. Bu kadardı bu videoda. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.